Filminin galasındayız. İlk Türkiye'de ilk animasyon filmi.
Abi bu sefer niye böyle oldu ya?
Siz de bu projede yer aldınız. Neler söylemek istersiniz?
Neler söyleyeyim, neler yani çok çalışırken, çalışmalarımın içindeyken, başımı kaşıyacak vaktim yokken çok değer verdiğim sevgili Polat yani teklifte bulunduğu zaman seve seve hemen evet dedim.
Recep.
Çünkü çocuklarla ilgili olduğu zaman benim için her şeyden daha önemli oluyor. Ve bu ilk animasyon filmi ben çok yararlı olacağını düşünüyorum bir anlamda da. Dublaj ilk defa yaptım hayatımda. Yani bayağı zor bir iş. Çünkü kendinden öteye geçmen gerekiyor. Daha farklı bir tarz var tabii ki. Şimdi herkes bana bakarken ben tabii ki içimdeki çocuğu çıkartmak çok zor oluyordu. Yine de yani yapmaya çalıştım. Ama gayet güzel oldu sanıyorum. Çünkü oradaki tek dişi bendim. At olarak vardım. O yüzden o atı çok sevdim. Hep de at kalmak istiyorum dermişim. Öyle yani.
Efendim peki projeye nasıl dahil oldunuz? Nasıl ikna ettiler sizi Polat Bey?
Çok kolay. Çok kolay. Dedim ya, çocuklarla ilgili olduğu zaman insan sparklıyor öyle olduğu zaman.
Sahnede de her zaman çok iddialısınız. Seslendirmede kendinizi iddialı ve başarılı buluyorum.
Yani tabii ki bir dublaj yapan sanatçılarımız gibi o kadar vakıf değilim. Ama yani en azından bana verilen bir rolde doğrusunu yapmak mecburiyetindeyim. O yüzden de yaptığımızı biliyorum. Benim için çok güzel bir deneyim oldu. Çok keyifliymiş. Bundan sonra bazı dublajlara katılabilirim.
Hayırlı olsun diyelim o zaman. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Fotoğraf herkes aldı değil mi? Aldı herhalde. Mola çok önemli değil. Çok özür dilerim.
Kızlar bir geri çekilin. Çarpmayalım. Siz ne yapacaksınız? Basın mensubu musunuz? Ne yapacaksınız?
Hocam arkadan çek.
Tamam, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ama bir sen, bir.